Türkiye'de Türk Dünyası programından merhabalar sevgili seyirciler. Birinci programımızda Sayın Şirzat Doğru Bey'i konuk ettik. Yine onun burada, ben Türk Dünyası Çiftliği diyorum buraya, buradayız. Bize birinci bölümümüzde enteresan bir şey söyledi Şirzat Doğru Bey. Anadolu'ya geldiğimizde iki şeyin unutulduğunu gördük. Birincisi keçe yurt, ikincisi kımız. İşte bu bölümde keçe yurt, otağı nedir, kımız nedir, nelere faydalıdır onları göreceğiz, onları dinleyeceğiz. Buyurun efendim, otağa gidiyoruz. Atla. Evet sevgili seyirciler, Keçe Yurt'tayız. Doğru mu söyledim?
Kiyiz uy.
Ne?
Evet, evet.
Evet. Şimdi Şirzat Bey'le birinci bölümümüzde konuştuğumuzda özellikle Anadolu'da keçe yurt yani otağı ve kımız bilinmiyor dedi.
İyi.
Ve bulunmuş olduğumuz bu güzelliğin de ilk fikri ondan dolayı çıktı dedi. Şimdi keçe yurt bir başka ifadesiyle otağı. Nedir bu? Nereden geldi? Tarihi nedir bize bir anlatır <clears throat> mısınız?
Evet. Türklerimiz her zaman göçebe hayat sürgen. Göçebe hayat için en uygun ortam kiyiz uy, otaq bolğan. Çünkü göçteki avantajınıñ eñ çoq birincisi söküp qurulmasınıñ çabuk bolması.
Ha, yapılması bir kere çok kolay, çabuk.
Çabuk, evet.
Evet.
O devirlerde vaqıt ölçem aletleri bolmadığı içün vaqıt nemen ölçengen? Sabit bir işke ketken vaqıtlarmen qıyaslayarak ölçegen. O yüzden göç hayattaki vaqıt ölçemi et pişme zamanı, süt pişme zamanı, suv qaynama zamanı delingen.
Bir dakika. Aynı zamanda bu keçe yurt, otağı bir nevi saat görevini de yapıyor. Vakti ölçüyor.
Vaqtı ölçüyor, soñradan çıkıyor. Evel qurup sökme vaqtı, et pişme vaqtı. O zaman da eñ uzun vaqıt ölçemi et pişme bolğan. Bugünkü men qıyaslasak, 2,5 ya 3 saat delingen.
Ha, 3 saat.
3 saatte söküp qurulur.
Yani içinde bulunmuş olduğumuz şu otağın, keçe yurdun sökülüp takılması 3 saat tutuyor.
3 saat.
Ha, birincisi.
Avantajınıñ birincisi. Avantajınıñ ekincisi, devamlı göç olduğumuz için bizim eñ büyük dertimiz ağırlıq. Otağımız çoq hafif malzemalarmen yapılıyor.
Nedir malzemeleri?
Malzemalarımız eñ basit, bulunğan yerde bulunabilgen inşaat malzemanıñ birincisi çubuqlar.
Ege'de kargı, Anadolu'da evet.
Ha, şu kahverengideki çizgilerimiz çubuk halindeki skelet malzemesi.
Yani şu kahverengi çizgiler kargı, o ince sulak yerlerde, sulu yerlerde yetişen kargı.
Evet, çizgiler. Ha. Evet.
Evet.
İkinci inşaat malzememiz rengarenk kaplama döşememiz, işte bu keçemiz.
Keçe.
Kolumuzdaki.
Keçe Türk töresinde, Türk kültüründe çok önemli bir yer teşkil ediyor.
Tabii.
Her şey hemen hemen bu koyunun, keçinin kılından.
Her şey. Koyunun yününden sıkıştırarak yapılan kaplama, döşeme malzeme.
Evet. Evet.
Sözün temeli keçileşme. Yün talçıklarının birbirine bitişmesi, keçileşmesi.
İç içe kaynaması. Evet.
Kaynaması oradan çıkıyor keçe.
Evet. Keçe. Başka?
Üçüncü avantaj. Yaşam ortamımızda sanayi, ticaret yok olduğu için hayatavi ihtiyacımızın hepsini özümüz üretemiz. O yüzden otağımızın inşaat malzemesinin hepsi bulungan yerde bulunup üretilebilmesi.
Evet. Yani öyle çok bir gayrete gerek yok sevgili seyircilerimiz. Yani sulak bir arazi yapısına sahipsek o kargılardan yapabiliriz. Değilse herhangi bir ağaç, yani genç ağaç, ışkın denebilir, fidan denebilir.
Evet.
Onlardan, esnek ağaçlardan ve keçe, koyun yünü ve keçi kılından sıkıştırılarak, kaynaştırılarak bu Anadolu'nun muhtelif yerlerinde kullanılan, yapılan bir malzeme.
Keçe. Evet. Evet.
Şimdi otağımızın, keçe yurdumuzun ebatları mutlaka var. Yani her aileye göre değişiyor.
Hı hı.
Bu değişikliği belirleyen faktör ne? Yani bir keçe yurdun, bir otağın büyüklüğü, küçüklüğü neye göre belirlenir?
Otaq sahibinin ekonomik durumuna göre, eğer mal sayısı çok bolsa, otağımız ak yünden, koyunun ak yününden ayıktırarak, sadece bembeyaz yaparak otak kurarız. O uzaktan gözüküyor, o varlıklı kişinin otağı olduğu belli oluyor.
Ha.
Koyunun sayısı az bolsa ayıklasanız yetmez o tarafa bu tarafa. O yüzden karıştırarak yaptığınız otağın rengi boz renk olur. O biraz ortalama olacak.
Oo. Ha, sevgili seyirciler, yani durumunuz iyi, koyununuzun sayısı fazlaysa o yünü ayrıştırmaya başlarsınız ve otağınız, keçe yurdunuz uzaktan bakıldığında böyle gelin gibi bembeyaz olur.
Hı hı. Evet.
Biz de onu gördüğümüz zaman deriz ki evet, bu beyin ekonomik durumu iyi.
Hı hı. Evet, evet.
Evet. Ama boz renkte ise deriz ki bu beyin veya bu ailenin ekonomik durumu biraz düşük.
Ortalama. Düşük. Evet.
Evet. Peki bu ebat mesela şurada içinde bulunmuş olduğumuz bu otağımız kaç nüfuslu bir aileye yeter?
Böyle bir nüfuska hiçbir zaman kıyaslamayacak. Dediğim gibi neniz var onu tatmin edeceksiniz.
Her şey burada mı?
Her şey burada. Bir dairenin işini bir otak görüyor.
Evet.
Bölmesiz.
Evet.
Otağın içi hiçbir zaman bölmeye bölünmez. Çünkü bölme sözünün özü bizge bir aykırıdır Türkler için. Özden bölmek, özden çıkarmak demek.
Aa, çok enteresan.
Çünkü gözden uzak kaldıkça gönülden uzak kalır. Bugünlerde neden yaş evlileri, çocuk evleri çok? Çünkü böyle böyle her bir çocuğu ayrı ayrı çıkararak insanlar soğuk birbirine davranışı. Oradan çıkıyor. O yüzden bölmek yok. Bölgelerge, vücut kuruluşumuzun göre bölgelerge bölerek kullanıyoruz.
Aa, çok enteresan. Yani alabildiğine göz göze, alabildiğine iç içe, alabildiğine beraber, beraber yemek yeme, beraber olma.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bu birliktelikte akrabalar arasında, anne baba arasında, çocuklar arasında sarsılmaz bir bağ oluşturuyor tabii ki.
Evet. Türklerin de uzun müddet yenilmeden her zaman önde tarihte gelmesinin sebebi aile bağlarının güçlü olmasından geliyor. Sonra bu Avrupa'nın adet gruplarına, onların politikasına, onların adet görüşlerine elikleyerek,
Ona uyarak
ona uyarak biz de yavaş yavaş onlar gibi kaldık, soğuk kaldık birbirimizden.
bölünmeye başladı.
Bölünmeye başladı.
Önce baba oğlu böldü, sonra evler bölündü, sonra odalar bölündü, sonra evler çoğaldı.
Böldü, evet. Ha. Evet, evet.
Bölündükçe, bölündükçe, bölündükçe birbirimizin gözünden ırak olduk ve gönülden de ırak kaldık.
Evet. Tabii.
Peki bu kubbenin bir özelliği var mı şu çadırımız, yani otağımızın üst kısmı ışık mı alıyor? Mutlaka ışık almalı mı?
Hı hı. Böylece otağımızın kuruluşunda üç iskelet var. Üç parçadan ibaret. Birinci parçamız kanat delinir. Yan parçalar, her kolon arasındaki parça bir kanat delinir. Kanat dememizin sebebi kuş kanatı gibi açılıp kapanma hususka sahip. O yüzden kanat delinir. Otağımızın hacmi kanatın sayısına göre değişiyor. Bunlar standart değil. Dediğimiz gibi ekonomik durumumuza bağlı.
Anladım.
Büyük küçük yapmak öz kolumuzda. İkinci parçamız taban çubukları, uğuklar. Bunların sayısı her zaman sabit 60 tane kalacak.
Niye 60 acaba?
Çünkü otağın şekli şengber.
He.
Şengberin boyutu değişse de derece değişmiyor. O yüzden uğukun sayısı değişmeyecek. Biz her zaman dereceyle çalışıyoruz. 360 derece eşit şekilde 62 bölünecek. O zaman ne olacak? İttirme güçlerimiz karşılıklı birbirine eşit geliyor. Ve otağımız yerde sağlam durar.
Bir, kanatlar, iki kiriş arasındaki kanatlar. Bunların ebatında bir sınırlama yok. Ekonomik durumun iyi ise kanatlar geniş olur. Yani kartal kanadı gibi olur sayısı.
Sayısı. Aha.
Ekonomik durumun düşükse serçe kanadı gibi olur, güvercin kanadı gibi olur. Ama üsttekini bu çubuk sayımız mutlaka 60.
60, evet.
Çünkü çember.
Çember. Otağımızdaki kanatlarının közünün büyük küçük bolması o otağının kalğan bölgedeki iklimge bağlı. İklimimiz ne kadar soğuk bolsa kanatnıñ közü o kadar küçük bolması lazım. Rüzgarlarga qarşı turabilmek içün, ağırlığı büyük bolması içün. Isıq, sıcaq yerdeki kanatların közleri biraz büyük olabilir.
Çünkü daha geniş olsun, daha ferah olsun, daha serin olsun.
Üçünci parçamız yuqarğı şeñber, siziñ dediñiz küppe, şañıraq.
Ne denir?
Şañaraq.
Şanarak.
Evet. Şañıraq otağımıznıñ ışıqlanma bölgesi dep başta söyleyeceğim, soñra sözümi geri alacağım. Çünkü otaqta pencere yoq. O yüzden otağımıznıñ ışıqlanması sadece şañıraqtan geliyor. Ama qurulışımızğa qarasak, otağımıznıñ şañırağı sadece aydınlıq vermiyor, bütün skelet malzemelerini toplap bir noqtada kilitliyor. Ve öz ağırlığını eşit şekilde 60'qa bölerek tabanlarğa veriyor.
Oo.
Çünkü şañıraqta qullanğan şeñberdeki ağaçımıznıñ çapı her zaman qanatta qullanğan çubuqlarnıñ çapınıñ 9 qatını taşıycaq. 9 tane çubuq onıñ diametrine deñk bolması lazım.
Onun ebadını belirliyor. Evet.
Böylece hem toplap hem ağırlığını berdiği içün 9 qat olduğu için epey de ağırlıq taşıyor. Otağınıñ temeli olaraq geçiyor. Temelimiz sökmeli, takmalı olduğu için otaq taşımalı oluyor.
Taşımalık oluyor.
Evet.
Ha, sevgili seyirciler, işte yani bütün bu çubuklar bir noktaya geliyor ve üst noktada birleşiyor ki gücü eşit miktarda dağıtsın ve taban sağlam olsun, otağımız, keçe yurdumuz mühkem olsun.
Evet.
Peki mevsime göre otağın içi, keçe yurdun içi değişiyor. Mesela yazın nasıl oluyor, kışın nasıl oluyor, ısıtması nasıl oluyor?
Otağımız keçeyle qaplandığımız için yaz, kış degen bir şey konu yoq. Çünkü keçeniñ hususı klima hususını taşıyor. Zaten klimanıñ hususını keçeniñ harakterinden alınğan. Yazın serin, kışın sıcaq tutması.
Sevgili seyirciler,
Bugünkü tehnologiyanı qaysını alsañız, hangisini alsañız alıñız, otağnıñ içinden çıqar.
bugünkü teknolojiyle ilgili ne alırsanız alın,
Evet. Alıñız, otağnıñ içinden çıqar.
müthiş bir şey.
Evet.
Sevgili seyirciler, o evlerimize taktığımız klimalar var ya, bazen ayarını kaçırdığımız zaman hasta olduğumuz, mağdur olduğumuz o klimalar.
Hı hı.
Aslında o klimaların organik şekli var.
Evet.
İşte bu keçe.
Doğal şekilde.
Diyor ki Sizin o kullanmış olduğunuz modern, o gökyüzüne merdiven dayamışçasına çıkan o hava sirkülasyonunu da bozan o büyük büyük binalarınızdaki klimaların aslında esinlendiği bu keçeler.
Evet.
Bu keçeden esinlenilmiş. Peki o yüzden bizim keçe yurdumuzda ısınma diye bir hadise yok. Çünkü keçenin özelliğinden dolayı yazın serin, kışın sıcak oluyor.
Sıcak. Sıcak kaçırma oranı çok küçük. O yüzden çobanlar yaz kış bir kıyafet giyiyor.
Kepenek.
Kepenek. Yazın sıcağında beyaz yün olduğu için ısını tepiyor. Vücuttan çıkan nemlik sırtqa çıkamadığı için iki ortamda serin atmosfer has oluyor. O yüzden çobanlar ısınmıyor. A kışın günü sırttaki soğuk keçiden geçmediği için öz vücudumuzdaki 37-38 dereceni kaçırmadığımız için üşümüyoruz.
Evet. Evet sevgili seyircilerimiz, yani Şirzat Doğru Bey'in dediği gibi haklı. Yani Anadolu insanı olarak tabii ki bu keçe yurdumuzu, otağımızı maalesef ve maalesef insanımız tanımıyor, bilmiyor. Oysa ta Atayurt'tan sırtımıza yüklenip söküp getirdiğimiz bizim mimarimizin çok güzel bir örneği.
Hı hı.
Çok kolay bir şekilde bulunduğumuz muhitte keçe yurdu yapılabilir. Herkesin bir keçe yurdu, bir otağı çok rahatlıkla olabilir.
Tabii.
Çünkü bu göçebe kültürü hala Anadolu'da yaşıyor. Hala benim memleketim Ordu.
Tabii.
Yayla kültürü yaşıyor. Benim anamı hatırlarım, yün eğirirdi.
Hı hı.
Biz de yaylaya giden koyunların o tellere takılan yünlerini toplardık. Anama götürürdük. Anam onu eğirirdi, bize çorap örerdi, kazak örerdi.
Evet. Evet. Evet.
Evet, acıktık. Şimdi bir de bitmedi mi? Daha anlatacağım var.
Bu bismillahsı vaktiniz varsa.
Öyle mi? Ben dinliyorum. Tabii ki, tabii ki efendim. Buyurun, buyurun.
Evet. Şańıraq otanıń içindegi eń mühim vazifeni, eń ağır güçni taşıdığı için şańıraqqa hürmet eń büyük. İslam aleminde Kur'an-ı Kerimge nasıl hürmet bolsa, şaman aleminde şańıraqqa aynı hürmetni kórsetken.
Çünkü göğe yakın.
Sökip qoyılǵanda yerge qoyılmaz. Bekleme sırasında kewde dereceden yuqarıda bekletilir. Taşınǵan waqıtta köç zamanında bir ózi bir deveniń órkeşinde taşınıyor. Hiçbir zaman başqa yükler menen qarıştırılmıyor. Neden? Çünkü İslamiyetten evvelgi inancımız kök türk, kök teńiri.
Gök Tanrı. Evet.
Onlar nege tapınıyordu? Tabiat güçlerine. Çünkü ışıksız, havasız hayat yok, oradan alıyoruz. İkinciden şańıraqsız otaq yok. Otaqsız da mekan yok, mekansız da vatan yok.
O yüzden Türkü Cumhuriyetleri şu 91. yılında 1991'de egemenliğini aldıktan sonra bütün Türkü Cumhuriyetleri bayrak değiştirdi. Ve Kırgızlar o gün bugün bu simganı milli bayrağında taşıyor, Kazaklar devlet armasında taşıyor.
Evet, güneş, ışık anlamında.
Hı hı. Evet.
O demek ki buradan kaynaklanıyor. Çok bizim kültürümüzde önemli bir değerimiz. Asla sökülüp takılırken yere bırakılmıyor ve taşınırken yolculuk esnasında da bir deveyle sadece o taşınıyor.
Evet. Bir özü. Evet. Endi üstündeki çaprası çubuk da üstündeki karangı düşkende yağışlı zamanda kapatılgan keçeni düşmemesini sağlayacak diyecek idim. Onu yine de qaytıp alacağım sözümü. Küldürevük. Çaprası çubukun adı küldürevük.
Evet, evet.
Onun işi sadece keçi tutmak değil. Küldürevük'ün asas hizmeti pusula. Dünyanın dört yönünü gösteriyor. Çünkü biz devamlı göç hayatını sürüyoruz. Niye göre göç yapıyorduk? Kalgan bölgedeki hava değişimine göre. Bizge hava durumu söyleyen Radyo 35 var mıydı? Yok. O yüzden hesaplama özümüz yapıyorduk. Hesap yapmak için bütün belgisiz, hiçbirden belgimiz yok. Sadece belli edilebilgen en kolay kalgan yerin yönünü öğrenmek. O yüzden otak her zaman sabah güneş çıkmadan kurulur. Güneş çıktı degen vakit şaňırak yerleştirilir. Yerleştirgende de küldüröknüň uçunu güneşke çıkışını beremiz. Onun karşısı batıdır. 90 derece koyulgan küldürök kuzey men güney gösterir. İşte bu duruş otağımızın kalgan bölgesinin dört yönünü gösteriyor. Yön öğrendikten sonra hakim rüzgarlarının bağıtlarının değişmesine göre buradaki hava durumu değişiyor. Hakim rüzgar en güçlü rüzgar. Bir yönge esse bulut götürüyor, bir yönge esse bulut getiriyor. Hangisi bizim işimizge uygun? Ya kalamız ya ketemiz. Böylece pusula işini görüyor.
Müthiş. Müthiş.
Ve bu uğukların 60 olması da artınan saat vaktini de gösterebilir. Artık üstündeki örtünü çıkarsak güneşin hareketinden uğuknun kölenkesi otağın içinde yer değiştirerek zaman öğreniş olacağız. Şengberini 60'a bölme saat prinsipi değil miydi?
Müthiş. Yani keçe yurdun varsa hiçbir şeye ihtiyacın yok.
Her şeyin var. Yok.
Her şeyin var. Hayat o kadar zor değil değerli dostlar.
Hayatını zorlaştırgan özümüz.
Aynen doğru. Hayatı zorlaştıran özümüz.
Evet.
Yani Atayurt'tan alıp deveye yüklediğimiz şu keçe yurdumuzu korumasını bilseydik ne romatizmamız olurdu, ne nefes darlığımız olurdu, ne çürürdük, ne de bir başka bir şey olurdu.
Sıra. Evet.
Sağlıklı bir şekilde hayat sürerdik.
Tabii.
Efendim, hayatı sürebilmemiz için bir de yemeğe ihtiyacımız var. Bir de o Atayurt'tan ne tadlar geldi. Şimdi sevgili seyircilerimizle onu tadacağız. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Bir şey değil, bir şey değil.
Sağ olun.
Sizge de teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, buyurun yemeğe.
Evet. Bereketli olsun.
Sağ olasınız, hoş
Hoş geldiniz.
Allah Halil İbrahim bereketi
geldiniz.
Amin.
versin.
Amin.
Amin. Afiyet olsun.
Eyvallah. Şirzat amca, bu ne zenginlik yahu.
Estağfurullah.
Bu en fakir sofra bu.
En fakir sofra.
Evet.
Bunun zengini nasıl oluyor?
Allah'a şükür olsun. Zengin daha değişik şeyler konur ama çok o yok bugün.
Bu beyefendiyi önce bir tanıştıralım seyircilerimize. Bu beyefendi.
Bu benim Fransızların 18. Louis'i var.
Evet.
Bu benim 18. torun.
18. torun.
İsmi Asgar Bek.
Asgar Bek.
Asgar Bek.
Program öncesinde Asgar Bek anlatmıştınız anlamını.
Asgar kelimesi zirve demektir. Memlekette kalan ablalarım bana mektup yazarken Asgar Bey'im derdi. Benim zirvem derdi. O Türkiye tabii çok uzak onlara. Geldi gitti çok sevindiğinden Asgar Bey'im derdi. Bunu ismi Asgar koydum. Bek kelimesi de bizim göç liderimiz var, Ali Hakim'in beyi var. Orijinal yazısı var Bek diye.
Evet.
Resimde göreceksiniz. Onun beyini koydum. Asgar Bek oldu şimdi bu.
Eyvallah. Hanımefendi, sizi tanıyalım.
Ben Şirzat Bey'in kızı Ayşe Can.
Ayşe Can.
Evet.
Kaç kardeşsiniz?
Biz 7 kardeşiz.
7 kardeş. Kaç oğlan, kaç?
5 kız, 2 erkek.
2 erkek. İsimlerini de bir alalım.
Tabii en büyüğümüz Emine. Sonra ben Ayşe, Ümitkan, Erkin, Esim, Çolpan, Esimhan, Ablayhan.
Albayan. Evet. Şimdi sevgili seyircilerimiz, otağı anlattık. Yani otağı iyice anladık ve nasıl önemli, kültürümüzde yerinin ne olduğunu güzelce hafızamıza, aklımıza, gönlümüze, yüreğimize nakşettik. Karnımız acıktı. Dedik ki ne yenir ne içilir. Şimdi Ayşe Hanım, burada ne var? Bize bir önce olanları bir anlatın.
Şimdi ben size olanları anlatayım. Bu bizim Türkistan pilavımız.
Türkistan pilavı.
Havuçlu. Üzerinde de kuzu kavurma etimiz var. Bu da köftemiz malum Türklerin en büyük şeysi. Tavuk ızgaramız, bir de kazak mantımız.
Bu mantının, biz mantıyı biliriz.
Evet, siz Kayseri mantısı olarak biliyorsunuz. Kaşık mantısı derler.
Ne kadar ufak olursa
He, ufak ufak olsa o kadar iyi. Bir kaşığa 40 tane sığdırır Kayseriler.
40 sene, evet.
He.
Bunun hikmeti nedir peki?
Ama bizimkisi buharda pişer. Sizinki buradakiler yaptığı suda haşlanıyor.
Ha.
Bizim bu kendi özel kazanları vardır. Bu buharda pişer. İçinde bizim bıçak kıyması, el kıyması yaparız yani. Kıyma kullanırız eti.
Onunla.
Yani bizim Trakya'da da satır köfte derler. Eti kıymazlar. Böyle yine satırla parçalarlar. Çok da lezzetli bir şey olur.
Evet.
Buradaki sevgili seyircilerimiz şimdi şöyle bendeniz, yani hiç kusura bakmayın, yani yiyeceğim. Acıktım ve muhteşem bir tat tabii.
Ah. Afiyet olsun.
Tabii şu görmüş olduğumuz bu bir Kazak mantısı.
Mantı. Evet.
Bu böyle mi yenir?
Evet. Biz hatta eskiden elle yerdik bunu, çatalla değil.
Bu şekilde yenir. Evet. O zaman siz bize öğreteceksiniz.
Daha zevkli olur.
Bu yemeklerin hepsi elle yenmez ama bu mantıydı.
Evet.
Mantı elle yenir, daha lezzetli olur.
Elle yenir.
Kulağından tutarsın.
Mantının kulağından tutarsın.
Dersin,
<laughs> Kulağın neresi olur?
<laughs>
Şurası.
Şurası oluyor. Evet.
Göz aşı.
<laughs>
Ha, sevgili seyirciler, yani bu mantıyı öyle kaşıkla çatalla yiyemiyorsunuz. Şöyle mantının kulağından tutuyorsunuz. Bismillah diyorsunuz.
Evet.
Aferin.
Afiyet olsun.
Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Ama bunun 3 tanesi bir adamı doyurur.
Öyle mi?
Ne?
<laughs>
<laughs> Biz altına veriyoruz, merak etme. <laughs>
Bir porsiyon. Ha, onu söyleyeceğim. Şimdi burası, buraya gelen misafirlerimiz sabah kahvaltısını yapıp, öğle yemeğini yiyip, akşam yemeğini yiyip buradan bir gününü çok rahatlıkla geçirip gidebiliyor.
Evet. Tabii. Evet.
Ha, hemen bu tesislerin içerisinde yine seyircilerimiz görüyor.
Atla.
Lokanta kısmımız var. Orada mutfakta Türk dünyasının mutfağı pişiriliyor.
Doğru. Doğru.
Bu mutfağın olmazsa olmazı ne?
Bu mutfak olmazsa olmazı Türkistan pilavımızla kavurma. Bir de şaşlık deriz.
Evet.
Türklerin ızgarası onlar.
Şaşlık.
Evet.
Ben Kazakistan'da gördüm. Şaşlık diyorlar.
Evet.
Oldu hep et.
Et, ete dayalı.
Şunu da anlayamıyorum Şirzat amca. Dünyada et tüketimi olarak çok geri Anadolu Türkleri. Oysa et bizim mutfağımızın olmazsa olmazı.
Ana. Evet.
Bir de sevgili seyircilerimizden mutlaka haberi olanlar vardır. Burada at eti de kültürümüzün, bu kültürün bir parçası. Bu at etinin, at Türk kültürü için çok önemli.
Tabii.
Olmazsa olmaz.
Biz kendimiz at eti yiyoruz.
Evet.
Ama müşterilere at eti ikram etmiyoruz, vermiyoruz.
Vermiyoruz.
Hem atlar azalmasın diyoruz. Tadına bakarsa doyurmaz, doyum olmaz. Onun için Türkler at eti yemiyor. Türkiye Türkler at eti yemez, biz de vermiyoruz fazla.
Evet. Atın önemi nedir Şirzat amca?
At dünyanın en makbul etinden bir tanesidir. Bugün Fransız'da, Almanlarda at eti tercih ediliyor. Lezzetli oluyor. Kolesterol yok.
Ha tabii.
Kolesterol yok.
Kolesterol yok.
Evet, atlar temiz bakımda oluyor. Temiz su içer.
Çok değişik bir güzel ama kimse Türkler Araplara kaçmış biraz, Türkiye Türkleri ateş deyince siniyorlar.
Evet. Biraz da ağız tadıyla alakalı. Tabii coğrafya farkı da var.
Tabii.
Tabii.
Doğru, doğrudur.
Peki müşterinin ilgisi nasıl?
Müşterinin ilgisi bayağı güzel. Yoğun.
Görüyoruz çünkü dolu dolu.
Evet.
Hatta sevgili seyircilerimiz, hatta buraya gelen müşterilere yetememek gibi bir üzüntü yaşıyor buradaki aile.
Aynen. Evet, üzüntü yaşıyoruz.
Ben görebildiğim kadarıyla ailenin hemen hemen her ferdi burada ocağı tütürtmek için elinden ne geliyorsa yapıyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet, öyle.
Gününüzün tamamı burada mı geçiyor?
Evet, burada geçiyor.
Evet.
Şimdi Türkleri bizi düşmanlarımıza parçalamaya çalışmış. Biraz anlattığım gibi Kazaksın, Kırgızsın, Özbeksin diye bizi yemeklerimize sahip çıkıyorlar.
Evet.
Biz bu lokantanın bir özelliği ise Türk boylarının yemeklerinde de kardeşliği göstermek istiyoruz. Hepsi birbirine benzer. Az tatlı farkı var, benzer yemeklerimiz. Hiçbir yabancı yok.
Evet, çok.
Yunanistanlar bizim baklava sahip çıkıyor. Erişte diyor, İtalyanlar makarnaya sahip diyor. Eriştenin atası kim? Türklerindir.
Evet.
Erişte dediğimiz geliyor.
Makarna.
Makarna Türklerin ana da erişte.
Anadolu'da da erişte çok var.
Tabii mi?
Ama
Benim rahmetli anacığım yufkayı açardı.
Ha.
Bir de onu keserdi,
ince ince keser.
Yani onun için burada Türk boylar yemeklerini tercih ikram etmeye çalışıyoruz.
kuruturdu. Evet. Evet.
En iyi kalite kullanıyoruz. Daha hızlısın diye öyle.
Evet. Efendim, şimdi Türkistan pilavı, mantıyı tattık. Bir de burada şişelerin içerisinde sevgili seyircilerimize gösterelim. Şöyle bir şey var. Şirzat amca, bu nedir?
Bu kımız aspirini, ata içeceği.
Türklerin aspirini. İlk bölümümüzde, evet. Sevgili seyircilerimiz, bu da işte bizim ta ata yurdumuzdan kopup gelen bizim içeceğimiz. Şirzat amcanın ifadesiyle Türklerin diyor aspirinidir diyor, kımız diyor.
Evet.
Bunu bir yaş ayrımı yok değil mi? Bebeğe de verebilirsin, kocamışa da verebilirsin, herkese kımızı verebilirsin.
Kesinlikle. Tabii. Yaşlıya da. Aynen. Evet.
Kımız da sevgili seyirciler, rahmetli Nihal Atsız'ın romanlarında vardır, çamçak.
Evet. Şamşak.
Evet. Bu böyle tutulur değil mi?
Öyle
Budur.
Evet.
Bu şekilde. Sevgili seyircilerimiz, ben Balkanlarda kahve içerken Kırklareli'nde çok tarihi bir kahvehaneye misafir oldum. Kahveyi de böyle veriyorlar. Kulpu yok.
Evet.
Orada dedi ki bize kahveyi ikram eden beyefendi, bizim Türk geleneğinde dedi kulp yoktur. İçilecek şeyler bu şekilde içilir dedi.
Doğru, doğru.
Gördüğünüz gibi Türk aspirini kımızımız işte bu çamçakla yeniyor sevgili seyirciler, içiliyor.
Bir şey var. Türkiye'de kımız her ne kadar unutsa bile tarihe bize unutulmamış. Geçen akşam Ertuğrul Gazi filminde
Ertuğrul dizisi.
Evet.
kımızdan bahsettiler. Çok hoşuma gitti benim. Demek ki Türkler eski günleri unutmamış demektir.
TRT'nin hemen hemen bütün yapımlarında Türk kültürüyle ilgili bir şeyler görmeye başladık.
Evet. Gerçekten.
Elhamdülillah
O günü
Evet, elhamdülillah
nihayetinde.
kımız ikramı vardı, otağlar vardı.
diyelim.
Çok güzel geçti.
Evet.
Evet, evet. Peki tat olarak farklılığı var mı? Mesela Türkistan'daki üretilen kımızla buradaki kımız arasında bir fark?
Kımızın tadı ota bağlıdır. Çok güzel ot verirseniz çok tadı çıkar. Otlarımız var çok şükür. Tabii her bölge bölgelerin kımız değişik olur. Ama bizimki standarttır. Çünkü otu özel olarak veriyoruz. Yonca gibi, şey gibi, pamukta gibi vermiyoruz. Özel yemek için kımız güzel oluyor.
Evet. O zaman buyurun başlayalım, yiyelim efendim.
Buyurun efendim.
Efendim müsaadenizle haftaya görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
Biz Türk dünyasının bu Halil İbrahim sofrasında yemeğimizi yiyeceğiz. Türk aspirini, kımızımızı içeceğiz. Haftaya görüşmek üzere efendim. Buyurun.